Herkese merhaba, ben Arda. Sıfırdan Milyon'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu 5. bölüm. Arkadaşlar bu bölüme tam tamına sizden 30 beğeni istiyorum. Diğer bölüme 63 beğeni gelmiş. Normalde ben gerçek hayatı çekecektim bugün. Gerçek hayatı falan çekecektim ama bir baktım abi gerçek hayat çok izlenmedi ama sıfırdan milyona çok izlenmiş. 1000 izlenmiş, 2000 izlenmiş, bayağı bir izlenmiş. Ben de devamını çekeyim dedim. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ben bu sıfır araba alıyoruz. Bu sefer ikinci el araba alacağım kendime. İkinci el araba alıp da modifiye edip de satmayı düşünüyorum. 50.000 TL araba almayı düşünüyorum. 30.000 lira da masraf ederim. Ama öyle araba bulabileceğiz mi? Bulmak çok zor olacak ama inşallah bulurum. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Lütfen kanala abone olun. 1000 abone olacağız. Şu an 640 aboneyiz. 700 aboneye çok az kaldık. Çok hızlı yükseliyoruz. 640 kişilik ailemiz oldu. Hiç arkadaşım yoktu. Şimdi bir sürü arkadaşım oldu. Bana abone olanlara herkese çok teşekkürler. Çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Şöyle yandan sıktı. Gördüğünüz gibi yanda sıktı yorumlar. Arkadaşlar istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Ben sizin yorumunuzu hepsini okuyorum. Bazen okuyamıyorum. Kusura bakmayın ama okuduklarımı cevap veriyorum. Günde bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar yorum atabilirsiniz. Beni çok seviyorsunuz. Ben de sizleri çok seviyorum. Vallahi beni izliyorsunuz ya, adamsınız. Arkadaşlar 1000 abone olduğumuzda ben yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Şu an ekipmanım yok ama 1000 abone olana kadar ben kendime ekipman alacağım. Yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yüzümü göstereyim mi yoksa göstermeyeyim böyle kalsın mı diye yorumlara yazabilirsiniz. Ben yüzümü göstermek istiyorum ama siz istiyorsunuz mu bilmiyorum. Ben yüzümü göstermek istiyorum ama siz istemezsiniz böyle kalırız. Ama isterseniz yüzümü gösteririm. Arkadaşlar ben buradaki parayı aldım. Yanlışlıkla video kaydı almayı unuttum. Bir de hesabımdan sıktım şu görevler yenilensin diye. Çok kötü görevler geldi. Ben bu görevleri nasıl yapayım? Sadece ortadaki görevi yaparım belki. Bence yapmayayım bir gün bir görev. Şu an 89 bin liramız var. Bu parayı ben 100 bin lira falan yapayım bence. Kutu almayacağım. Kutu aramaya erindim şu an. Şuradaki görevlerimizi yapacağız. Şunu var ya, ben belki bir gün hepsini yaparım. Yok ya, çok varmış. Eskiden hep yapıyorduk. Şimdi erindim. Ben şu birinci görevi yapacağım. Az 100 bin lira para falan yapacağım. Birinci görevimizi yapalım. Normalde bunu APK bırakacaktım. Bu sefer bırakmayacağım. Bu bölümde bırakmayacağım APK falan telefonu. Şöyle ikinci görevimizi hemen yapalım abi. Lan kazan nasıl yaptı? Fren tutma. Oha, BMW çok güzel değil mi lan? Ben bunu alayım mı? Oğlum bu araba normalde model çizgini çok kötüydü. Çok güzel lan bu. Diğer bölümde belki bunu alabilirim. Lan çekil çekil. Şimdi ezeceğim. Şöyle hemen gidelim. Zengin olduk ya. Arabamıza bakın. <laughs> Şöyle hemen görevimizi yapalım. Şöyle gir abi hemen. Bize kaç lira verdi bakalım. 1000 lira verdi. 1400 lira verdi. Çok az ya. İnsan 10.000 lira falan verir. Şöyle hemen yapak ya. Hızlı hızlı yapalım. Lan hadi hadi. Şuraya gir abi. Oğlum Honda'yı da sürtmeyek. Honda çok güzel ya. Aa, ben bunun plakasını özel plaka yapacağım buna. Çünkü bir tane plakamız var. Plaka lazım. Ben buna bir tane plaka yaparım belki bu bölümde. Ya ben nasıl oynamayı unutmuşum. Acaba 99 bin lira mı? Arkadaşlar bu hiç para biriktirmiyor. Arkadaşlar bu hiç para biriktirmiyor ya. Ben ne yapacağım? 10 tane 20 15-12 tane görev yaptık. Hiç para 99 bin liramız var ya. Ben 100 bin lira geçti zannettim de. Bence kutu toplayalım araba almamız için. Ben şimdi araba alacağım. Belki 190 bin lira araba buluruz belki. Ben şimdi araba bakmaya gideceğim. İnşallah bulurum. Hemen girelim. Araba bakmaya gidelim. Arkadaşlar şöyle girdim oyuna. Orana girdim. Benim telefon inşallah patlamaz. Şu an baya bir kaşıyor. Kaç FPS alıyorum ki bir bakacağım ya. Çok merak ettim. Kaç FPS alıyor? Abi kaç FPS alıyor ya? Oğlum 14-20 FPS alıyor ya. Abi inşallah telefon patlamaz. Video kaydı alıyor mu acaba? Bazen oyun çok kastığında video kaydı almıyor. İnşallah böyle bir şey olamaz. Bakalım pazara girelim. Pazar nasıl bir pazar? Nasıl pazar lan? Araba satmıyor millet. Arkadaşlar biz araba bulamayacağız ya. Araba benim oyun yüklenmiyor ya. Oğlum pazarda araba yok ki. Oğlum pazarda araba yok. Araba satan yok ya. La başka odaya geldim. Araba takla attı. Siz görmediniz de. Araba takla attı lan. Hemen gidelim. Arkadaşlar ben şimdi şeye gideceğim hemen. Pazara gideyim. İnşallah güzel bir araba vardır. Kartal olsa hemen alacağım da kartal yok ya. Oo pazar kalabalık. Oyun çöküyor. Abi dur telefon sakin ol. Çökme abi. Hadi hadi, hadi, özür dilerim. Daha böyle bir şey yapmayacağım telefon. 20 bin lira satıyor. Ama bizde onda var. Ne yapacağız? Başka araba satan yok mu? Araba satan yok mu başka? Ben buna plaka takmayı unuttum bu Honda'ya. Abi başka araba satan yok mu? Oha 1000 beygir lan. Başka araba satan yok mu oğlum? Ama pazar ölmüş biliyorum arkadaşlar. Pazar ölmüş abi. Ben ne yapacağım abi? İkinci el araba da alamayız biz. Herkes pahalıya satıyor. Ben sıkıyorum abi. Ben vallahi sıkıyorum. Arkadaşlar demin pazara gittim. 10 tane pazar gezdim. Araba yok. Güzel bir araba yok. Bir tane kartal buldum ama kayıt almaya çalıştım. Kayıt almadım. Abi arabaları her zaman 100 bin lira yok 500 bin lira 1 milyon 5 1 milyon TL falan satıyorlar. Çok pahalıya satıyorlar. Ben de araba almadım. Sıfır araba alacağım. Çünkü ikinci araba yok. Hep pahalı arabalar. Abi böyle bir şey olamaz ya. Hep pahalı arabalar var ya. Arkadaşlar ben buldum. Kartal alacağım abi. Ben düşündüm düşündüm kartal alacağım. Hemen bakalım. Kartal 100 bin liramız ama bizim 99 bin liram var. Ben hemen 2000 lira para kasıp da geleceğim. Arkadaşlar buradaki bütün kutuları alacağım ben. Hemen size gösterecektim de ama sizin canınız sıkılır diye göstermiyorum buraya. Ben şimdi hemen alıyorum. Bütün kutuları alacağım. Ne varsa alacağım. Hemen almaya başlıyorum. Bana kolay gelsin. Size iyi seyirler. Hadi başlayalım almaya. Arkadaşlar şu an 3 tane kutu topladım. 140 bin liramız oldu. Bayağı iyi para. Ve ben 3 tane kutu topladım. Kutular çok iyi para veriyor. 3 tane kutu topladığımı düşün. Çok iyi para. Diğer bölümde para kasmayı düşünüyorum. 6. bölümde 1 milyon TL gene para yaparız. Bu bölümde kartalı modu vereceğiz. Onu satarız belki ama siz şu kartalımızı hemen abi şu kartalı almadan önce şunu bir yıkatırım. Tofaş'a ne olmuş abi, şuna bakın ya. Tofaş'ı bok götürüyor. Arkadaşlar ben bunu hemen yıkattırıp da hemen geliyorum. Çünkü buna bir şey yapamıyorum. Bunu bir yıkattırım, pis kalmasın. Hemen geliyorum. Kaçıyor. Arkadaşlar bunu yıkattım. Ben senin bu Tofaş'ı modifiye edeceğim. Şöyle hemen modifiye etmeye başlayalım.
Arkadaşlar modifiye bitti. Bence çok güzel oldu. Buna kaç puan vereyim? 10 üstünden 10 puan veriyorum. Baya bir güzel oldu. Baya bir aklımda ne varsa onu yaptım. Baya bir güzel oldu. Ben çok beğendim. Arkadaşlar ben şimdi burgerdeki paraları hemen alayım. 4 tane burger var. Oradaki hepsini alacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar arabanın motorunu taktım ama video kaydı almayı unutmuşum. Kusura bakmayın, bazen böyle hatalar oluyor. Arabamız tam tamına 595 beygir oldu. 6. bölümde bütün motorları takacağım arabaya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Böyle videonun devamı için videomuzu beğenip bir de kanala abone olmayı unutmayın. Bu bölüme tam tamamı için 30 beğeni istiyorum. 30 beğeni gelirse devamı gelecek. Gerçek hayatın bölümü bu akşam çekerim. Yarın atarım. Her gün düzenli video atmaya çalışıyorum. Bazen atamıyorum. Kusura bakmayın. Hadi sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.